Arkadaşlar merhaba, yeni bir Warzone Reloaded Patch videosu ile Warzone T R'de karşınızdayım. Videoda Warzone ile ilgili önemli değişiklikleri sizlere anlatacağım. Multiplayer'de çok fazla değişiklik bulunmuyor. Yeni haritalar falan var. Tanım kısmında yine tüm değişikliklerin olduğu linkleri bulabilirsiniz. Zombilerle ilgili sonraki videolarda detayları anlatmamı isterseniz lütfen yorumlarda yazın. Videoyu beğenirseniz abone olup yeni kanalımıza destek olmayı unutmayın. Şimdi Warzone notlarıyla başlayalım. İlk değişiklik Fortune's Keep'e gelen yüzer gemi. Araştırma gemisi bu. Ve haritayı ilk iki dakika boyunca gezip sonra demir atıyor. Kendisine ait bir P D S, U A V kulesi ve özel bir buy station'ı var. Ele geçirip sotelenmek için güzel bir yer. Ne kadar etkili olur? Tabii onu görmek lazım. Ama fikir olarak ben beğendim açıkçası. Bir başka haber de Vondel için. Aslında bomba bir haber. Vondel'de artık bir Battle Royale modu var ve yetmiş iki kişilik haritada olacak bu. Ve Champions Guest de mevcut. Yani genel olarak galibiyetleriniz toplama eklenecek. Ve ödüller iki haritada da aynı şekilde. Silahlara gelecek olursak S O A Subverter Battle Rifle diye yeni bir silah geldi ve eğer atışlarınızı tutturursanız bayağı güçlü ve meta silahlardan birisi durumunda şu an. Bunu açmak için haftalık görevlerden beş tane tamamlamanız lazım. Görevleri Warzone, Zombies ya da Multiplayer'dan karışık olarak yapabilirsiniz. Toplam beş taneyi bulmanız yeterli bunun için. Eklentilerini ben şu şekilde kullanıyorum. Casus Break Muzzle, Dozer doksan Long Barrel, Jack Glasses Optic, Bruen Heavy Support Grip ve ellilik Magazine. Bu yeni silahların dışında da mevcut silahların bazılarına nerf, bazılarına da buff geldi. En çok buff sanırım Holger beş beş altıya, en çok nerf de M T Z yedi altmış ikiye geldi. Şu anda meta olarak S O A Subverter, RAM dokuz, RAM yedi, H R M dokuz, Holger ve Bruen var diyebiliriz sanırım. Ama düşündüğümüz zaman genel olarak birçok alternatif mevcut şu an için metada. Fortune's Keep'e gelen bir başka killstreak var. Adı Bunker Buster. Bununla üç kata kadar binaları patlatmak ve içinde soteleyenleri öldürmek mümkün. Bunun dışında birkaç kalite değişikliği de var. Örneğin maç öncesi loadout denemek istiyorsanız artık ölüp tekrar çıkmanıza gerek yok. Anında silahlar değişiyor. Lootlamayı daha iyi, mantıklı hale getirmişler. Özellikle raflardan vesaire. Ve çantada da mevcut eşyalarınızı veya benzer eşyaları otomatik olarak elinize almak optimize edilmiş. Most Wanted süresi de dört dakikadan üç dakikaya düşmüş. Bildiğiniz gibi bitmek bilmiyordu. O yüzden ben bunu da beğendim değişiklik olarak. Aletler ve perkler tarafına da bıçağa büyük bir nerf geldi. Artık headshot olmaz, iki yüz yerine yüz yetmiş beş damage veriyor. El bombası da orta mesafede iki yüzden yüz elli beşe, uzak mesafede de yüz yetmiş beşten yüz ona nerflendi. Tabi burada el bombasından kastım, yani mesafeden kastım patlama anındaki mesafeler. Yani etrafındaki birkaç metrelik bölge. Rank moda gelecek olursak çok fazla bir değişiklik yok ancak S R kazanımına placement üstünden gene bir nerf geldi. Bildiğiniz gibi öncesindeki nerf'te tap etmek, yani yere düşmüş adamı vurup puan kazanmayı engellemişlerdi. Şimdi de buna nerf geldi, yani placement kazanımına. Anlayacağınız rank modda puan kazanıp division'ları atlamak daha da zorlaştı. Önceden yirmişer yirmişer yüze kadar giden placement puanları artık on beş, otuz, elli, altmış ve yüz şeklinde.
Tabi sezon ortasında bu değişiklikleri yapmaları ne kadar mantıklı bilmiyorum ama önümüzdeki sezonlarda böyle on beş otuz vesaire gibi yüksek puanlar görmek zor olacak. Ve artık anladığım kadarıyla daha çok kill ve aksiyona yönlendiriyorlar insanları. Çünkü diğer türlü bu placement'lardan bekleyerek puan kazanmak ve seviyeleri atlamak zorlaştı. Yapılan değişiklikler Reloaded'da böyleydi. Season bir Reloaded patch'ine göre tabii çok fazla değişiklik olmadı. O yüzden sanırım asıl büyük değişiklikler sezon üçte olacak. Nisan civarında gelecek o da. Ve söylentilere göre Rebirth Island'ın da geri gelme ihtimali varmış. Bakalım göreceğiz. Oyun ve gameplay hakkında da yorumlarınız varsa lütfen belirtin. Bunun dışında Warzone'la ilgili herhangi bir sorunuz varsa yorumlarda da yazın. Tüm yorumlara cevap veriyorum. Videoyu beğenirseniz abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.